Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çıtı pıtı bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yapılışı kolay ama kendini gösteriyor arkadaşlar. Ben arada 9 tane boş zürafam var. Daha önce biraz yaptım. Evet, 9 zürafam 2 2 4 6 8 9 yapmışım arkadaşlar. Şimdi modelimizin yuvasını yapalım. Hemen yanındaki zürafaya batarak bunu biraz büyük ve bol tutuyorum. Çünkü geri dönüyorum. Bu şekilde küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımı tepesine batıyorum. Tekrar aşağıya yuvama iniyorum. Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. İpimi de biraz hafif bol bırakarak iniyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde küçük yapıyorum pırpırımı. Pırpırımın tepesine batıyorum. Tekrar aşağıya inerek biraz da hafif bol bırakarak iniyorum. Bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane olacak. Pırpırlarımızı küçük tutarsak sinek kanatlarımız güzel duruyor arkadaşlar. Tekrar pırpırımın tepesine battım ve aşağıya yuvama iniyorum. İpimi de biraz bol bırakıyorum. Bu şekilde. Tekrar arada 9 tane boş zürafam var. Boş zürafalarımı yapayım, dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben 10 tane zürafamı yaptım. 10.ya da şu sinek kanatlarımı yapmak için geri dönüyorum. Yine pırpırımı küçük tutuyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum arkadaşlar. Tekrar yuvama iniyorum. İpimi de biraz bol bırakarak tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum.
Pırpırımı yaptım küçük. Tekrar tepesine batıyorum. Yuvama iniyorum. Arada iki tane boş zürafamız var. Üçüncüyü de yapıyoruz ve üçüncüye geri dönüyoruz. Tekrar küçük pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Şuradaki sinek kanadıma geçerek arada da biraz mesafe bırakıyorum. Mesafe bıraktığım boşluğa pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Yine pırpırımı küçük tutuyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum arkadaşlar. Aşağıya yuvama iniyorum. Bir tane daha yapıyoruz hemen yanına. Şu şekilde. Şu şekilde iki tane yaptım. Aşağıdaki şuraya yuvama iniyorum. İpimi de hafif bol bırakarak iniyorum arkadaşlar. Tekrar yanına bir sinek kanadı daha yapacağız. Sinek pırpırımın tepesine battım. Yuvamı aşağıya iniyorum. Şu şekilde. Ara modelimizi de tamamlamış olduk. Evet, boş zürafalarımıza burada devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü değerli vaktinizi almak istemiyorum. Hemen modelime geçeyim.
Evet arkadaşlar, yaptığımız sinek kanatları, ilk yaptığım sinek kanadıma ipimi sabitliyorum. Bu şekilde biraz da ipimi bol bıraktım. Uzun tuttum, pardon. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlarımız küçük, çok küçük olmayacak, büyük de olmayacak. Orta büyüklükte olacak. 2 tane pırpırımı yaptım. Üçüncüyü de yaptım arkadaşlar. Şu şekilde son yaptığım pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar ortadaki pırpırıma geçiyorum ve büyük bir zürafa yapıyorum. Çok da büyük değil. 3 tane pırpır sığacak şekilde. Tekrar öbür pırpırıma geçiyorum. Yaptığım zürafamın içine sık iğne olarak geçiyorum arkadaşlar. Buraya küçük 3 tane pırpır yapacağız. Şu şekilde. Üçüncüyü yapıyorum. Tekrar ikinci zürafama geçerek mesafe bırakmadan şekilde geçiyorum arkadaşlar. Tekrar buraya aynı boyda 3 tane pırpır yapacağız. Şu şekilde. Ortadaki sinek kanadıma geçerek yeşil olan sinek kanadıma ipimi de bol bırakıyorum. Şu şekilde. Buraya da aynı şekilde 3 tane pırpırımı yapıyorum. Yandaki yaptığım pırpırların boyunda 3 tane pırpırımı yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde 3 tane yaptım. Tekrar son yaptığım pırpırın tepesine batıyorum. Ortadaki pırpırıma geçerek orta büyüklükte bir zürafa yapıyorum. Tekrar yanındakine batarak iki tane zürafa yapmış oluyoruz arkadaşlar. Aynı bu şekilde buraya yaptığımız şekilde aynı şekilde bunlara da yapacağız. Bir tane de buna yapacağız. 3 tane olacak ve modelimizi tamamlamış oluyoruz. Ben kamera arkasını tamamlayayım, döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim modelim böyleydi. Basit ve güzel. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.